Burada böyle bir tartışma yok. Çünkü doğrudan doğruya kişi kişi Müslümanları hedef alan hakaretler var.
Evet, teşekkür ediyorum. Hemen Barış Yarkadaş'a döneceğim. Barış Bey, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili, aynı zamanda Cumhurbaşkanı Sezer'in, eski Cumhurbaşkanlarından Sezer'in Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hakimleri olarak görevlendirdiği Rıza Türmen ki keşke diyor bu cezayı veren hakim Fazıl Say'ın sanatını görseydim ben de ona bir CD göndereceğim diyor Fazıl Say'ın. CD dinleseydi herhalde bu şekilde karar vermezdi şeklinde. Ya burada Fazıl Say'ın sanatına mı ceza veriliyor yoksa sanatı aşan şahsi bir tavrına mı ceza veriliyor? Yani ne düşünüyorsunuz siz bu?
Şimdi Rıza Türmen tabii o CD'yi hakime yollarken sanatçıların Türkiye'de her şekilde özellikle muhalif sanatçıların <coughs> infaz edildiğine vurgu yapıyor ve Fazıl Say'ın da sanatına dikkat çekiyor. Çünkü dünyada Fazıl Say'ın eşdeğerinde olan sadece bir sanatçı var. Çinli devlet sanatçısı Leng Leng ve Leng Leng dünyada Fazıl Say'la <coughs> eşdeğer tutulur. Çin'den konsere gittiğinde Çin devleti kendisine bir Boeing 37 737 tahsis eder. Avrupa'nın en iyi mekanlarında kalır. Devleti orada temsil ettiği için adeta el üstünde tutulur. Fazıl Say da Türkiye'de her ne kadar kıymeti çok bilinmese de sanatı bizim toplumun geneline biraz aykırı da olsa ya da çok tanıdık olmasa da dünyada sevilen, bilinen sanatçıdır. Burada Fazıl Say'a verilen ceza Fazıl'ın sanatına mı verildi? Belki yaptığı bir besteden dolayı Fazıl Say'a ceza verilmedi ama özünde bu ceza Fazıl Say'a yönelik bir linç harekatının başlangıcıdır. Neden?
Fazıl Say'a yönelik mi?
Yönelik. Tabii.
Fazıl Say'ın sanatına yönelik mi?
Şimdi Fazıl Say'la sanatını birbirinden ayıramayız zaten. Çünkü eğer bugün Fazıl Say'ın attığı bir retweet'i, bir tweet'i konuşuyorsak Fazıl Say'ın sanatçı kimliğinin ön plana çıkmasından ve özellikle son dönemlerde <clears throat> AKP iktidarının totaliter bakış açısına, totaliter yöntemlerine itirazını açıkça dillendirmesinden kaynaklanmaktadır.
Evet.
Eğer Fazıl Say kenarda köşede bir sanatçı olsaydı, kimsenin dikkatini çekmeyen sanatsal faaliyetlerle uğraşsaydı, belki de Ahmet Hakan'ın dediği gibi o tweet'i okuyanlar edep yahu deyip geçeceklerdi. Ama şimdi anlatacağım.
Ama sadece şey değil ki Barış Bey, mesela Bedri Baykam, pek çok sanatçı da var yani hükümete açıkça muhalif olan. Neden sadece Fazıl
Bedri Baykam'ın başına neler geldiğini de biliyoruz. Yaptığı resimlerden dolayı ben mesela gitti bıçaklandı canım, öldürülüyordu Bedri Baykam'da.
hapis cezası verildiğini zannetmiyorum ben. O ayrı mı? O münferit bir hadise.
Sırf bu tür yayınlar, bu tür hedef göstermeler yüzünden.
Evet.
<coughs> Türkiye'de muhalif sanatçı olmanın bedeli öldürülmektir, dövülmektir. İktidarın baskısı altındaki ya da iktidarın yönlendirmesi altındaki mahkemeler tarafından ceza verilmektir. Şimdi ben Gülay Hanım'ı izlerken gerçekten şoka uğrayarak izliyorum.
Fazıl Say'ın atmadığı bir tweetten dolayı cezalandırılmasını meşru görüyor hanımefendi. Ama anlatacağım ayrıntısını.
60 tweet'i.
Onu da yanlış anlatıyorlar, yalan söylüyorlar. Ne yazık ki gazeteci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız okumadan, araştırmadan, önüne arkasına bakmadan haber yazıyorlar. Bakın siz yıllar önce Fazıl Say'dan çok daha sarsıcı şeyler söylediniz Türkiye'de. Ne söylediğinizi söylemek istemiyorum.
Hı.
Ama kimse gidip size dava açmadı. Kimse sizi linç etmedi.
Yo, Ankara Barosu avukatları dava açtılar.
Açmış da olabilirler ama linç edilmediniz. Sonuçta bu bir fikirdir denilerek üzerinde çok fazla da durulmadı.
Fazıl Say'ınki fikir değil. Benimki fikirdi.
Anlatacağım. Ne fikri?
Fazıl Say hakaret etti.
Çocuk pornosunu savundunuz hanımefendi.
Evet, bu bir fikirdi.
Hala savunuyor musunuz? Çocuk pornosunu.
Elbette savun. Ben neyi savunduğumu yazdım.
Buyurun o zaman çocuk pornosuyla ben sizi baş başa bırakayım.
Ben bakın madem açtınız söyleyeceğim. Ben anime olursa insan haklarına aykırı değildir dedim ve bugün de savunurum ve siz bu fikirle
Çocuk pornosu nedir? Nedir çocuk pornosu?
çocuk pornosu ne midir bilmiyor musunuz?
Evet.
Animasyon çocuk pornosunda insan kullanılmadığı sürece burada bir insan hakkı ihlali yoktur, çocukların hakkının ihlali yoktur dedim ve bunun yasaklanması aslında insanların ifade özgürlüğünün yasaklanmasıdır dedim.
Hı. Peki çocuk pornosunu savunuyorsanız ben bir şey diyemem size.
Ben çocuk pornosunu savunmadım.
Çocuk pornosunu savundunuz hanımefendi. Çocuk pornosunu savunup bir saniye bir saniye.
Şimdi evet.
Çocuk pornosunu savunuyorsunuz. Fazıl Say'ın atmadığı bir tweetten dolayı cezalandırılmasını istiyorsunuz.
Beyefendi bir yerde ben kimseye hakaret etmedim.
Sırf sadece ve sadece sadece ve sadece
Evet.
Şimdi Barış Bey,
sadece ve sadece tribünlere oynuyorsunuz. Yapmayın.
hayır, Fazıl
Esas şu anda
Fazıl Say.
Say'ın
tribünleri oynayan
Bunu
atmadığı derken Fazıl
sizsiniz.
savunuyorsunuz ama olur mu öyle şey?
Say'ın yani neticede
Esas tribüne oynayan
Fazıl Say ne
attığı var
sizsiniz.
yapmış? Ne yapmış
Bakın
Barış Bey,
Fazıl Say?
Amerikan Yüksek Mahkemesi, bir izahatta bulunabilir miyim?
attığı var, retweet ettiği var. Buyurun.
Amerikan Yüksek Mahkemesi, ben o yazıyı hiç tabii ki haberim olmadan ben
Hı hı.